Üniversite sınavına girdikten sonra hatta boşluk bir dönemim oldu. Boş olduğum için de dedim ki hani çalışacak bir iş falan bakayım kendime. Çünkü böyle boş boş olmaz. O zamanlar LoL oynuyorum yine. Param yok cebimde. Ve canım sıkılıyor. Bir sabah kalktım abi, iş aramaya çıktım dışarıya. Böyle dükkanların üzerinde eleman aranıyor yazısı var mı diye bakıyorum. O zamanlar benim beklentim garsonluk falan böyle. Hani bir garsonluk yaparım, paketçilik yaparım, bir şey yaparım diye çıktım dışarıya. Lan aradım, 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 iş bulamadım. En son bayağı bir uzaklaştım evden. Çarşıya doğru falan çıktım. Bir tane lokanta gördüm en son. Lokantanın üzerinde işte dükkanın camın üzerinde eleman aranıyor yazıyor. Ne elemanı olduğunu yazmamışlar. Yani garson aranıyor falan yazıyorlar normalde. Yazmamışlar bunlar. Dükkan da dışarıdan baktığınız zaman bayağı büyük bir dükkan. Ama içine girince dükkan küçücük bir şey yani. Dışarıdan büyük gözüküyor sadece. İçeriye girdim, kasada bir tane abimiz oturuyordu. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldin. Buyur kardeşim. Abi eleman arıyor musunuz? Ben dedim elemanım. Geldim. Yani başvuru yapıyorum. Tamam kardeşim dedi. Sen dedi ne yapıyorsun dedi. Yani neyle uğraşıyorsun dedi. Neyle ilgili abi dedim. Yani nasıl neyle uğraşıyorum dedim. Sen dedi okuyor musun dedi. Askere gidip geldin mi? Bir sürü soru sormaya başladı. Belli ki bu adam ben okuyorum dersem beni işe almayacak. Çünkü adam bana öyle sorular sordu ki bir de tonlaması öyle bir tonlamaydı ki. Kardeşim okuyorsan hiç bizi uğraştırma, görüşürüz falan yapmaya çalıştı. Ben de dedim abi boşum ya dedim. Üniversite sınavında kazanamadım. Halbuki öyle bir şey yok. Daha sonuçlar bile açıklanmadı. Öyle dedim, boşta geziyorum. Yani çalışmak için yer arıyorum. Daha askere gitmedim ama daha gitmeme çok var falan yaptım. İyi tamam o zaman dedi. Başlayabilirsin dedi. Ne zaman dedim. Yarın hemen başlayabilirsin dedi. Tamam abi dedim, başlayayım. Ben ne yapacağım peki dedim. Yani ne iş yapacağım burada? Kardeşim dedi ne iş olsa yapacaksın dedi. He tamam, ben şey orada uyandım beyler. Orada uyandım dedim. Bunlar tamam köle arıyor. Ben oraya gideceğim. Bulaşık da yıkayacağım. Garsonluk da yapacağım. Paket de götüreceğim. Hazırlık da yapacağım. Ustaya da yardım edeceğim. Ben orada her boku yapacağım. Ki zaten içeride ben baktım göremedim yani benim yaşımda birilerine. İki tane usta vardı sadece, bir de kasada kendisi vardı. Büyük ihtimalle herkesin el altısı ben olacaktım. Yani bayağı eziyetli bir iş olacaktı. Dışarıya çıktım abi, kara kara düşünüyorum. Bir yandan eve gidiyorum. Ulan diyorum sıçtık galiba ya falan diyorum. Bu iş çekilmez şimdi falan yapıyorum. Hani çalışmasam mı acaba falan diye geçirirken abi bir tane kırtasiye görüyorum. Kırtasiyenin üzerinde koskocaman abi fotokopi çekmesini bilen eleman aranır yazıyor. Özellikle fotokopi yazısını kocaman yazmış adam özellikle. Çünkü büyük ihtimalle adama gelen, yani kırtasiye çalışmaya gelen adamların hiçbiri fotokopi çekmeyi bilmiyordu ve adamı çileden çıkarıyorlardı. Ben de bilirim fotokopi işlerini falan, çok iyi bilirim. Okulda falan çekiyordum. Girdim içeriye, yine selamımı verdim. Abi dedim merhaba. Merhaba kardeşim, hoş geldin dedi. Ben dedim fotokopi çekmeyi biliyorum. Canavarıyım bu işin. Bilgisayardan da çok iyi anlarım. Sen dedim bu işi bana sal.
Ben dedim bu işi yok ederim. Tamam dedi. Gerçekten iyi biliyorsan eğer dedi, seni hemen işe alırım dedi. Gel dedi, sana birkaç tane fotokopi isteyeyim, çek bana o zaman dedi. Hemen başla dedi. Tamam dedim. Büyüklü küçüklü fotokopi çektirdi. Çoklu fotokopi çektirdi. Deneme için çektiriyor tabii bunları bana. Hepsini yaptım abi. Bilgisayardan da anlıyorum. Tamam kardeşim sen biliyorsun bu işi dedi. Vallahi ne çektim bilemezsin dedi. Adamlar buraya geliyor dedi. Fotokopi çekecek dedi. Adam bana 100 tane soru soruyor dedi. Yani bir tane fotokopi çekecek dedi. Bir tane kimlik fotokopisi çekecek dedi. Makinenin neresine koymam lazım? Hangi tuşa basmam lazım? Adam bana 20 tane soru soruyor dedi. Sen dedi soru sormayacak bir adama benziyorsun. Gel çalış kardeşim dedi. Girdim abi işe. Bu adamlar da böyle şey derecesindeler. Hani adam dükkan sahibi. Bütün işi kendi yapıyor. Yetiştiremiyor. Çok da kazanmıyor. Ama kendi ekmeğinde uğraşıyor işte bir şeylerde. Bir tane daha eleman eksikti. Nasıl diyeceksiniz? İki tane bilgisayar var beyler dükkanda. Bir tanesi bu internet siteleri var. Oradan kitap sipariş edebiliyorsun. Ona bakıyor. Oradan kitap siparişini onaylıyorsun. Fatura falan çıkartıyorsun. Yazıcısı falan var ayrı. Bir tanesi de fotokopi için. Mesela öğrenciler geliyor. Flash bellek veriyor. Ya da işte WhatsApp web'ten falan bir şeyler çıkartıyorlar sınıf grubundan falan. O şekilde bir sistemleri var. Ben ilk başta fotokopiye bakıyordum. Adam hem kasaya bakıyor hem paketlere bakıyor. Kitap siparişi geliyordu günlük 10-15 tane. Onlara bakıyor. İki işe birden bakıyor. Ben de full fotokopiye bakıyorum. Bir de içeriye gelenlere yardımcı oluyorum, tamam mı? Bazen kalabalık oluyordu, yetiştiremiyoruz. Adam dedi ki yok dedi, bu böyle olmayacak dedi. Ben dedi bir tane daha eleman arayayım. Yazdı abi fotokopi çekmeyi bilen eleman bir tane daha. Bekliyoruz işte eleman gelsin diye. Bir hafta geçti kimse gelmedi. 2 hafta geçti kimse gelmedi. Sonra abi dükkanın sahibi dedi ki bu böyle olmayacak. Gitti abi oradaki yazıyı değiştirdi. Sadece eleman aranıyor yazdı. Bu sefer abi ilk gün hemen bir başvuru geldi direkt. Kerim diye bir çocuk. Çocuk benimle aynı yaşıt. Okumuyor ama o. Yani gerçekten okumuyormuş. Ben sohbet ettiydim baya. Çocuk fotokopi çekmeyi de bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor. Adam bunu işe alırken bana sordu. Dedi ki kardeşim dedi. Sen dedi bu fotokopi çekme şeyini bu arkadaşa öğretebilir misin dedi. Çocuk da böyle bayağı cin gibiydi. Dedim öğretirim abi, sıkıntı yok. Tamam o zaman dedi, alalım bunu işe. Adam hala yoğun çalışıyor. Bütün işlere kendi bakıyor. Bana dedi ki bir hafta boyunca bu çocuğa eğitim veriyorsun. Kerim'le biz çok iyi arkadaş olduk. Bayağı iyi anlaştık. İşimiz de iyi gidiyordu. Yani her şey yolundaydı. İşler güzeldi. Belli saatlerde yoğunluk oluyordu. İkimiz beraber müşterilere bakıyorduk. Ben ona fotokopi çekmesini öğretiyordum. Bir haftada çocuk öğrendi abi komple fotokopi çekme makinesi. Öğrendikten sonra biz çok boşluğa düşmeye başladık. Mesela fotokopi geliyor. Çocuk bakıyor. Ben orada onun başında bekliyorum. Adam da bana dedi ki ya dedi sen ne yapacaksın şimdi dedi. Sen dedi bilgisayardan anlar mısın dedi. Anlıyorsun herhalde dedi. Anlıyorum abi dedim. Bizim dedi internet sitemiz var. Buradan dedi bize siparişler geliyor. Sen dedi buradan siparişleri al, hazırla, paketle. Bunları kargoya vereceğiz. Ondan sonra gidecek bunlar. Bunu yapabilir misin dedi. Eğer bunu yapabilirsen sana zam yaparım dedi maaşına. Artı dedi beni dedi çok büyük bir dertten kurtarırsın dedi. Tamam abi dedim. Öğret bir gün dedim bana nasıl yapıldığını. Ben dedim ikinci güne kaparım. Zaten bilgisayarla ilgili bütün her şeyi biliyorum. Abi bu bana siteyi gösterdi, kodları gösterdi. Oradan ürün Siparişlerinin nereden geldiğini ve onların stoklarını falan nasıl değiştirdiğimizi falan öğretti. Ben incine cincine kadar öğrendim abi, tamam mı? Her şey 10 numara süper gidiyor. Ben işimdeyim. Kerim işinde. Bayağı iyiyiz. Öğlenleri yemeğe çıkıyoruz falan. Bayağı bir eğleniyoruz. Her şey yolunda abi. Kerim fotokopiye bakıyor. Ben kargolara bakıyorum ve içeri giren müşterilere bakıyorum. Adam da kasaya bakıyor. Eksik kalan işleri yapıyor. Aşırı mutluyuz. Yani hem keyifliyiz hem mutluyuz. Her şey yolunda, para kazanıyoruz. Bundan daha güzel bir iş yok dedim yani. Yorucu da değildi. Çok mutlu olmuştum o yönden. Hayatımda çalıştığım en iyi iş yerlerinden biriydi çünkü. Her şey çok iyi gidiyor. Çok güzel gidiyor. Ta ki o kara güne kadar beyler. Hangi kara gün? Tam böyle oturmuşum abi. Bekliyorum işte müşteri gelsin diye. Arkadaşla sohbet ediyoruz Kerim'le. 3 tane kız girdi abi. Ben de arkadaşın yanındayım işte. Kerim'in yanındayım. Böyle izliyorum bunları. Ne yapacaklar acaba? Fotokopiye mi geldiler? Kitap mı bakacaklar falan. Fotokopi çektirmeye gelmişler. Sınıf grubunda bir fotokopi varmış. WhatsApp web'ten çıkartılması gerekiyormuş. Ben de hala Kerim'e yardımcı oluyorum. Bilmediği ufak tefek şeyler oluyor yine de. Bekliyorum abi. Bu işte işi yapsın diye. Öyle köşeye geçtim bakıyorum. 3 tane kız. Aralarından bir tanesi bana baktı, süzdü, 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 süzdü. Ve beni taradı beyler. Komple taradı böyle. Ben de ona bakıyorum böyle. Ben de onları süzüyorum. Bunlar ne ayak falan filan filan. Bu Kerim fotokopiyi çıkarttı abi. Çıkarttıktan sonra verdi. Kızlar gitti. Tamam mı? Gidiş o gidiş. Biz Kerim'le beraber hep öğlenleri yemeğe gidiyorduk. Ertesi gün oluyor. Yine yemeğe gittik abi. Orada Hatay usulü tavuk döner yiyorduk. Her öğlen yemeğinde zaten dükkan karşılıyordu. Bayağı bir lezzetli oluyordu ve oturup yarım saatimiz vardı, sohbet falan da ediyorduk. Yine yemek yemeye gittik abi. Kerim beni tuttu çekti. Kanka dedi, sana bir şey söylemem lazım. Buyur kanka söyle dedim. Ya dedi, geçen dedi içeriye 3 tane kız girdi, hatırladın mı dedi. Evet dedim, hatırlıyorum, o kızlar bir gariplerdi dedim. Niye gariplerdi ki dedi. Ya dedim, bir tanesi beni süzdü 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 dedi. Niye o kadar baktı anlamadım dedim. Ha hangisi falan yaptı hatırlamıyorum falan dedim. Ya dedi, İçlerinden bir tanesi var, ben çok beğendim onu dedi. Allah Allah. Sen çok mu beğendin onu? O da fotokopi veren kızmış. Hani telefonunu verip WhatsApp web'i açtırıyor ya, o kızmış. Dedim. Kanka dedi, ben dedi o kızın numarasını aldım galiba dedi. Ney? Numarasını aldım dedi. WhatsApp web'ten gördüm dedi. Aldım numarasını dedi. Lan dedim, manyak mısın? Böyle bir şey yapmak yasak dedim. Patronumuz kızar dedim. Öğrenirse kız bunu dedim. Ya rahatsız olursa dedim. Yani sen şimdi kıza bir şey yazarsan ya da ararsan ya da bir şey yaparsan, diyelim ki istemedi. Seni şikayet edecek direkt. E patron sana ne der dedim. Hayır sakın böyle bir şey yapma diye uyardım dedim. Kesinlikle kıza bir şey yazmıyorsun dedim. E kanka nasıl olacak o zaman? Söylemeyeyim mi dedi. Ben söyleyeyim dedi, inisiyatifine bırakırım. İnsan gibi ararım, konuşurum, ben sizden hoşlandım. Görüşmek istiyorum derim. Yok derse de kusura bakmayın numaranızı hemen siliyorum derim. Yani çok ilerisine gitmem falan filan yap dedim. Yok kanka ne olursa olsun hayır, işimizden oluruz. Ben bunu tuttum abi, bekle dedim. Zaten 1-2 güne damlarlar gelirler muhakkak dedim. Biz yine bekliyoruz abi. Aradan günler geçiyor. 2 gün sonra bunlar tekrar geliyor abi. Hayda. Bunlar tekrar geldiği zaman bizim çocuk Kerim kızların işine düşecek gibi bakıyor böyle bunlara. Kızlar yine böyle sağa sola bakıyor.
Bir tanesi beni arıyor büyük ihtimalle. Beni süzecek yine. Bekle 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 abi. Bunlar yine fotokopi çektiler. En son abi bunlar fotokopisini tekrardan çektiriyor. Kerim bunlara fotokopisini veriyor. Bunlar gidiyor. Gidince Kerim beni yanına çağırıyor. Kanka gelsene diyor. Geliyorum abi yanına. Bir bakıyoruz beyler. Kızın WhatsApp webini kapatmamış. Kızın WhatsApp webi açık önümüzde. Orada konuştuklarını falan görebiliyoruz. Oğlum dedim kapat şunu ya dedim. Bak başımıza iş açacaksın. Oğlum bir şey yok ki dedi. Annesiyle konuşması var. Açmadık tabii. Kesinlikle açmadık hiçbirini. Sadece soldan görüyoruz kimlerle konuşmuş diye. Konuştuğu çocuk var mı diye bakıyoruz. Sınıf grubu var. Üçlü kız grubu var. WhatsApp grubu olarak. Bir de abi normal ailesinden akrabasından kişiler var. Bir de o konuştuğu kızlar var. Erkek bir tane bile aradık bulamadık. Görmedik. Sonra bana dedi ki kanka ne yapacağız? Ben dedim muhakkak bu kızla bir şekilde yazmalıyım. Ben de dedim ki kardeşim tamam. O zaman dedim o üçlü kız grubundan başka bir kızın numarasını al. Onunla insanlıkla konuş. Bak böyle böyle ben senin arkadaşından hoşlanıyorum. Erkek arkadaşı yoksa eğer ve kendisi de bu ilişkiyi onaylıyorsa bir görüşelim, bir çay içelim falan diye sorarsın dedim. Yani çözüm yolu üretmeye çalışıyorum. Tamam dedi. Kız grubunda o üçlü gruplar var ya. Onlar çünkü üçlü canavarlar da beyler öyle. Kız grubundaki numaraların hepsini aldı abi. Hayda. Şimdi dedim ki kardeşim bak karıştırma. Doğru kızı araman lazım. Arkadaşını araman lazım. Arada dedim öğlen yemeği arasında dedim gideriz dedim. Ararız, konuşuruz, sohbet ederiz. Ondan sonra da telefonu kapatırsın. Artık bizi şikayet mi ederler, <laughs> bizi işten mi attırırlar orasını bilemiyorum tabi. Gittik abi tekrardan öğlen yemeği yemeye. Bu arada abi. Hatta dedim ki sen ver telefonu ben konuşayım dedim. Açtı kız telefonu. Alo dedi, kimsiniz dedi. Ben de dedim ki ya dedim size bir şey söyleyeceğim dedim ama aramızda kalacak. Tamam söyleyin de kimsiniz dedi. Siz dedim kırtasiyeye geldiniz bugün, hatırladınız mı dedim. Evet dedi, kırtasiyeye geldik dedi. Ne oldu ki dedi. Ben de dedim ki ben işte o kırtasiyede çalışan çocuğum. Evet beni niye aradınız, numaramı nereden buldunuz dedi. Sonra işte ben dedim ki durun sakin olun. Hani gerilmenize hiç gerek yok. Numaranızı WhatsApp web'den gördüm. Oradan bakmak zorunda kaldım. Çünkü bir şey sormam gerekiyor ve önemli bir soru dedim. Ne soracaksınız dedi. Bize dedim fotokopiyi çıkartmak için telefonunu veren bir kız vardı ya dedim. Evet dedi. Acaba dedim onun erkek arkadaşı falan var mı acaba dedim. Yani görüşsek onda bir sıkıntı olabilir mi dedim. Erkek arkadaşı yok da dedi, sorarım dedi. Ben dedi size bu numaradan haber ederim dedi. Bir görüşeyim kendisiyle dedi. Sonra işte dedim tamam dedim, çok teşekkür ederim dedim. Kesinlikle dedim yanlış bir düşünceye girmeyin dedim. Biz öyle kötü insanlar değiliz dedim. Eğer yanlış bir şey düşünürseniz ya da olumsuz düşünürseniz hemen numaralarınızı sileriz, bir daha da asla mesaj atmayız ya da aramayız diye kıza da söz verdim. Tamam tamam sorun yok dedi. Kapattı kız telefonu. Benim numaram kızda var. Bizim çocuk şey diyor, oğlum diyor şimdi o kızın diyor sevgilisi var mıymış yok muymuş, benimle çıkar mıymış falan filan bana sormaya başladı. Ben öyle dur dedim, daha kızla konuşmaya gitti dedim, daha konuşmadı bile dedim. Belki dedim ikimizi birden çağırırlar dedim, otururuz bir kafede konuşuruz falan yaptım. İyi tamam o zaman falan dedi, bekledi bu. Bekliyor. Bu yerine geçti, fotokopilerini çekiyor. Ben bilgisayarımın başına geçtim. Orada işte ürünleri falan çıkartıyorum. Bir baktım abi bana WhatsApp'tan mesaj geldi.
Bu kızdan. Aradığımız kız var ya, o kızın arkadaşı. Bu arada isimlerini de söyleyeyim artık yavaştan. O bizim çocuğun hoşlandığı kızın adı Selen. Arkadaşlarının adı Ayşe ve Büşra. Tamam mı? Bizim aradığımız kız da Büşra. Büşra'ya diyoruz ki işte Selen hakkında bilgi alalım. Büşra bana sonradan mesaj atıyor beyler, tamam mı? Merhaba diyor, müsait misin diyor. Seni arayabilir miyim diyor. Dedim tabi dedim, buyur ara dedim. Telefonu aldım elime. 2 dakika sigaramı da aldım, dışarıya çıktım. Ben bir sigara içip geliyorum dedim. Çıktım dışarıya Büşra'yla konuşmaya. Aradı abi Büşra beni. Merhaba dedi. Merhaba, konuştuk. Ben dedi Selen'le konuştum. Selen bana dedi ki zaten siz bize bunu söylemeden önce söylemişti Selen. Senden bahsetmişti. Ne kadar yakışıklı çocuk ya demişti senin hakkında grupta. Bizim hiç dikkatimizi çekmemişti. Biz de sonradan fark ettik falan dedi. Dedim ananış. Benden mi hoşlanıyormuş? Evet dedi, yani kısacası bu ilişkiyi onaylar dedi. Ben daha söylemedim ama dedi. Biz Ayşe ile konuştuk kendi aramızda dedi. Sen kıza açılırsan büyük ihtimalle seni kabul eder. Çünkü senin hakkında zaten gruba ne kadar güzel çocuk ya falan yazdı diye bize söyledi yani. Ama dedim bir sorun var. Nedir sorun dedi. Benim arkadaşım var Kerim dedim. Onu biliyor musunuz dedim. Evet dedi, onu da biliyoruz dedi. Benim arkadaşım Selen'e aşık, ne yapacağız dedim. Yani o tanışmak istiyordu dedim. Nasıl yani dedi. Bayağı dedim ilk bana geldi o söyledi zaten, numaranızı da o almış dedim. Yani Kerem Selen'e birazcık yanık dedim. Nasıl yapacağız o zaman şimdi dedim. Yani ne olacak dedim. Vallahi yapacak bir şey yok dedi. Öyle olduğunu söyleyemem ben dedi. Siz söyleyin dedi. Ben dedi hiç karışmayayım o zaman dedi. Hiç işin içine bile girmeyeyim dedi. Ben de dedim tamam siz bir şey söylemeyin dedim. Ben dedim arkadaşla konuşurum, size dönüş yaparım. Tamam sıkıntı yok, seninle görüşürüz falan dedi. Kapattı abi telefonu. İçeriye Kerem'in yanına gittim. Yemek saatimiz geliyor yine. Kerem dedim gel yemek yemeye gidelim kardeşim. Tamam yürü gidelim dedim. Yüzüm asık benim biraz. Kerem de bunun farkında yani. Kardeşim senin yüzün niye asık ya böyle? Bir şey söyleyeceğim ama kızmak yok dedim. Ne oldu dedi. Ben dedim demin Büşra'yla konuştum dedim. Büşra kim dedi. O kızın dedim işte arkadaşı. Seni mi aradı dedi. Evet dedim, beni aradı. Dedi ne dediler kanka dedi dedim. Kötü bir şeyler dediler kanka. Nasıl lan dedi. O Selen var ya dedim. Senin hoşlandığın kız. Dükkana girdiğinden beri beni süzüyordu zaten. O kız gruba benim hakkımda şey yazmış. Biz daha onlarla konuşmadan önce Büşra ile Ayşe'ye orada bir çocuk var. Çok yakışıklı değil mi ya falan yazmış benim hakkımda. Yapma ya dedi. Vallahi dedim öyle. Yani Büşra da bana o kız zaten yani Selen zaten senden bahsetti. Şu an bir şeyler teklif etsen okey der zaten. Bence git onunla konuş. Biz söylemedik sen konuş diye bana söyledi dedim. Üzüldü böyle bayağı bir. Konuş kanka o zaman dedi. Yapacak bir şey yok falan yaptı böyle. Aga dedim yani böyleymiş işin gerçeği dedim.
Üzgünüm dedim. Ben de böyle olmasını istemezdim ama dedim. İstiyorsan dedim sana ayarlayayım yine de dedim. Gideyim kızla konuşayım. Yok yok dedi, öyle şey olur mu dedi. Kız dedi senden hoşlanmış bir kere dedi. Şimdi ne o arkadaşım falan filan dersen olmaz falan yaptı. Sen de keyfine bak, git ayarla falan yaptı. Ben gittim abi. Kerim'den onayı aldım zaten. Kızı ayarlamaya gittim yani. Konuşmaya gittim. Mesaj attım. Merhaba merhaba. Ben dedim işte o baktığın çocuk falan filan. Konuştuk böyle. Sevgilisi yokmuş. Benle bir çay kahve içmeye gitmek istiyormuş. Ondan sonra da sinemaya gideriz, gezeriz falan dedi kız bana. Baya böyle kız direkt böyle sevgili oldu benimle. Şimdi benim canım sıkkın. Kerem normalde onunla çıkmak istiyordu. Birazcık sorun oldu beyler. Benim de canım sıkıldı bu duruma. Baktım Kerem de bana bayağı bir soğudu beyler. Normalde biz sabahları kahve içerdik, sohbet ederdik. Sigaraya beraber çıkardık. Yemeği beraber yerdik. Baktım ki abi bu çocuk benden iyice soğudu. Selamı kesti, sabahı kesti, konuşmamaya başladı. Ben hiçbir sohbet kurmamaya başladı, tamam mı? Ben de böyle kızıyorum işte buna. Ya oğlum ne yapabilirim yani, niye böyle yapıyorsun? Niye böyle garip şeyler yapıyorsun? Kader, şans, hani ne yapayım? Bana niye kızıyorsun ki şimdi? Yok kanka ya kızmıyorum falan dedi işte. Halbuki amına koyayım trip atıyor. Ben de dedim ki bunu götümden uyduruyorum tamamen. Ayşe dedim senden hoşlanıyormuş dedim. Kız grubunun üçünün yanında olan var ya. Değil misin dedi. Evet dedim. Ben dedim onlarla konuşmaya başladım dedim. Gruplarını aldılar beni dedim. Ayşe dedim sürekli seni sorup duruyor, senden bahsediyor dedim. Ben böyle deyince bir mutlu oldu. Ha dedi falan filan. Ayşe hangisiydi dedi. Ha dedim geliyordu ya şu sol taraftaki dedim. Ha dedi. Bir görüşelim mi o zaman onunla o zaman bir gün dedi. Ben de dedim tamam ben bir konuşayım dedim senin adına dedim. Görüşün dedim. Şimdi ben bunu Kerim'e söyleyince Kerim direkt kabul etti. Hiç böyle bir şey beklemiyordum amına koyayım. Şimdi gidip Ayşe'ye ne diyeceğim ben? Şey mi diyeceğim? Ya ben böyle bir yalan söyledim de bu yalanı devam ettirir misin ya da ettirmez misin diye mi gidip söyleyeceğim? En son gittim Selen'i çağırdım. Selen buluşmamız lazım dedim. Tamam dedi. Geldi okul çıkışında. Ya dedim Selen bak bir sorun var. Ne sorunu? Anlattım abi sıfırdan olay. Dedim ki bak böyle böyle. Biz sana daha önceden yalan söyledik. Normalde ben konuşmayacaktım seninle. İşte böyle Kerim senden hoşlanmış başlarda. Ben sonradan seninle konuşmaya başladım falan filan diye böyle gerçeği anlattım. İlk başta böyle bir üzülür gibi oldu ama sonradan çok üzülmedi. Çünkü ben de onu sevmeye başlamıştım. Onun da farkında olduğu için çok da üzülmedi. Sonra Selen bana ne dedi biliyorsunuz mu? Sana kötü bir haberim var Bilal dedi. Ne dedim? Büşra o çocuktan hoşlanıyor dedi. Kerim'den. Ananı sikeyim. Kavak yerlerine döndü amına koyayım. Şimdi tamam o zaman dedim, ne güzel dedim. Ben dedim gideyim Kerim'e diyeyim ki karıştırmışım kardeşim ya. Senden Ayşe hoşlanmıyormuş. Senden Büşra hoşlanıyormuş ya. Karıştırdım bro falan diyeyim. Olay bitsin o zaman dedim. Olur olmasına ama dedi şöyle bir sıkıntı var dedi. Ya dedi işte Kerim hoşlanmazsa kızdan, diğerinden hoşlanırsa ne yapacağız o zaman falan filan diye. İyi dedim, gider konuşurum o zaman. Sonra ben gittim abi Kerim'in yanına durumu anlatmak için. Kerim'e dedim ki ya Kerim, ben bir hata yaptım kardeşim. Nasıl bir hata yaptın? Ya moruk, sana yanlış kızı söylemişim ya. Diğeriymiş, ben karıştırdım abi. Yeni tanıyorum zaten kızları, tam tanımıyorum. O yüzden karıştırdım. Diğer kızdan bahsediyorum. Hangisi diğer lan dedi. Ya var ya üçüncü bir tane daha. Ha dedi, bir bakayım dedi. Baktı abi resimlerine falan. Yok kanka ya dedi. Çok hoşuma gitmedi kız dedi. Lan oğlum neye hoşuna gitmedi işte amına koyayım. Ne güzel işte kız işte. Hoşuna gidip gitmemesi önemli mi amına koyayım? Sonra Kerim bana dedi ki acaba dedi ben gidip bir konuşsam mı hani? Ben de dedim ki yani sen onunla konuşacaksın, Büşra ne diyecek bu duruma? Olaylar biraz sıkıntılı. Ayşe seni Büşra'ya yönlendirecek falan, ortalık karışacak. Devamında ne oldu tahmin edin. Savaş çıktı beyler. Evet, bildiğiniz savaş çıktı. Gitti söyledi bu salak Kerim Ayşe'ye böyle böyle sen benden hoşlanıyormuşsun. Ben de senden hoşlanıyorum. Hani bu şekilde anlattı direkt. Aslında işin aslı öyle değil. Kızın kafasını karıştırmak için böyle anlattı. Savaş nasıl başladı size onu söyleyeyim beyler. Büşra Ayşe'ye kızmaya başladı. Tamam mı? Ayşe Büşra ile kavga ediyor. Kavga ederken Selen benle kavga ediyor. Selen benle kavga ederken ben Kerim'le kavga ediyorum. Ben Kerim'le kavga ederken Kerim hepimizle kavga ediyor. Ananı sikeyim, ortalık 56 oldu, tamam mı? Evet, işin sonuna geldik beyler. İşin sonunda ne oldu? Dediğim gibi herkes birbirine girdi. Kerim direkt işten çıktı beyler. Dedi ki ben burada daha fazla çalışmam çünkü benimle büyük bir kavga etti. Ondan sonra ben Selen'le bir müddet daha devam ettim, bir ay kadar falan. Aradan bir ay geçtikten sonra, ki bu bir ay çok huzursuz geçti. Çünkü Büşra ile Ayşe benden nefret ediyordu ve Selen'i de dışlıyorlardı sürekli. O da üzülüyordu bayağı. Sonra Selen geldi bana dedi ki benim arkadaşlarım senin yüzünden benimle konuşmuyor artık. Kusura bakma, ben bu ilişkiyi bitirmek zorundayım dedi. Ben okulda çok yalnız hissediyorum. Onlar benim en iyi arkadaşım dedi. Benle de yollar ayırdı. Canlarım, dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu gece kafayı vurup yattığınız zaman daha mutlu uyursunuz inşallah. Like atmadıysanız da sizlerin ben tamamına koyayım. Niye like atmadınız oğlum? Video bitti. Beğendiniz işte. Orospuluk yapmayın. Şuraya bir tane like atın. Sizleri seviyorum.